Dünyanın en hareketli pandası burada. Panda Ling Yan her gün tesisteki eşyaları mutlu bir şekilde itiyor ve bazen dans etmek için raflara bile tırmanıyor. Ziyaretçilerin seslenmeleri onu heyecanlandırıyor. Ling Yan dönen her şeyi çok seviyor ve o kadar hareketli ki taklalar bile atar. Sık sık düşer ama hemen kalkar. Ancak bazen çok utandığında bayılmış gibi yapıyor. Her banyo zamanında Ling Yan şarkı söylüyor. Kış aylarında diğer pandalar daha hareketsiz kalmayı tercih ederken Ling Yan coşkuyla dışarıdaki kaydırağın üzerinde oynar. Hatta buz gibi suyun içinde yuvarlanarak top oynar ve şarkı söyler. Ziyaretçilerin onunla oynamaya gelmesini dört gözle bekler. Oyuncaklarını devirir, üzerine oturur ve onlarla oynar. Ziyaretçileriyle camın üzerinden patisini tokuşturur. Bazen onlara oyuncaklarını bile gösterir. Yeni bir oyuncak gördüğünde mutlu bir şekilde zıplar. Bu coşkulu pandayı tanımak ister misiniz?